Şimdi solfeje geçmeden önce yine her zamanki gibi akordumdan bahsetmem gerekiyor ki siz de aynı ses tonunu elde edebilin. Arkadaşlar bağlamanızı alt telini e, A sesine, yani Batı müziğine göre A harfi olan La'ya çekiyorsunuz. Orta teli Re yani D harfi. Üst teli ise Sol yani G harfi. Bu üç akordu yaptıktan sonra benimle aynı ses tonunu elde etmiş olacaksınız. Ve hızlıca şimdi çalın davullarının solfejini yapalım arkadaşlar birlikte. Eserin başında bildiğiniz gibi şöyle bir yer var. Evet arkadaşlar, duyabiliyorum sesinizi. Ya neden e, alt tel, neden işte bağlamanın sesini düzgün duyamıyoruz diyorsunuz. Arkadaşlar e, geçen hafta kurs e, verdiğim bir abi var. E, onunla çalışırken, akort yaparken alt tel e, akordu akordu çektiğim zaman biraz tiz çektim. E, patladı, koptu gitti arkadaşlar. Alt iki tane tiz tellerim e, koptu kısacası. Dolayısıyla o yüzden de e, şu anda bir tane, e, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bir tane bam, bas bam e, telim var. Onunla çalacağım eseri. Yine fark etmez, ben böyle de çok hoşuma gitti. İlla e, işte üç tane tel olacak diye bir şey yok. İstediğiniz gibi e, bağlamanızla oynayabilirsiniz. Bu serbest arkadaşlar. E, şimdi bunu da söyledikten sonra dikkatli izleyin. Eserin başlangıcı şu şekilde. Solfeji ile beraber yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Mi, fa, sol, la, si, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Tekrar yapıyorum yavaşça. Mi, fa, sol, la, si, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Devam ediyorum. Do, re, mi, fa, re, do, do, re, do, si, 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 la, la. Burada arkadaşlar dikkatinizi çeken bir şey olması lazım. Si, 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 la, la derken burada si, si, si dememin sebebi şu, bu şekilde. Burada bir e, süsleme var arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şu notanın süslemesini yapacağız. Şöyle. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu eserin bit, e, bu tamamlanan kısmında bu şekilde geliyor. Si, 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 la, la. Si, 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 la, la. Çok dikkatli izleyin. Siz de bunu çalışarak yapabileceksiniz. Ve geçiyorum buraya arkadaşlar. Eserin e, tam sözlere girmeden önce küçük bir ara geçişi var. E, hani meşhur bir ara geçiş var bu parçada. Hemen onu yapalım.
Fa, fa, la, fa, la, fa, fa, la, fa, do, si, la, sol, la. Tekrar yapıyorum. Fa, fa, la, fa, la, fa, fa, la, fa, si, pardon, do, si, la, sol, la diyeceğiz. Burada sol koması burada çok önemli. Burada çünkü e, makamsal bir geçiş var. Çok dikkatli izleyin. Burayı siz de çözeceksiniz. Ben yavaşça tekrar çalıyorum. Gördüğünüz gibi şu an sözlere giriş kısmına hazırlanmış olduk arkadaşlar. Şimdi eserin sözlere girdiği kısmının solfejini yapalım. Sol, la, la, do, si, si, la, sol, si, la, la, si. Buraya kadar yapın. Devamı buraya ayırıyoruz. Şimdi burayı izleyin tekrar tekrar. Si, la, sol, fa, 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 mi, mi diyoruz. Sonra bundan sonra arkadaşlar fa, mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, fa. Burası her zamanki gibi geçiş. Do, re, mi, fa. Sonra arkadaşlar en başta çaldığımız kısım yani şurası. Mi, fa, sol, la, si, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Aslında burada şu bile var. Do, re, mi, fa, mi, re, do kısmı var. Ama orasını eseri ben çaldığım zaman izleyip göreceksiniz zaten tamamını. Orada keşfedebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kısım kısım bölüm bölüm ayırın bu gösterdiğim yerleri. Daha sonra siz de kolay bir şekilde hatta bir seferde bile belki eserin tamamını öğrenmiş olacaksınız. E, ayrıca da çalıp söylemek istiyorsanız bu eseri e, yine benim e, kendim çalıp söylediğim videoları izlerseniz ki mesela eskiden yapmış olduğum bir video var. Şu an ben onu pek beğenmiyorum. E, onun yenisini çekmem lazım. Onu da çektikten sonra oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hem butondan çalıp söylerim ben orada. Sizin için daha kolay olur. Elimi takip etmek, nasıl vokal girerken e, parmaklarım nereye gidiyor. Bunları çok iyi izleyip görebilirsiniz. Arkadaşlar burada iki tane koma kullandım. Diğerleri natural ses. Bir tanesi burada her zamanki gibi si bemol. Ee, burada da sol diyez kullandım arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Ee, gerisi zaten e, çocuk oyuncağı diyebiliriz. Sizin için e, elimden geldiğince daha basit, ne kadar basite indirgeyip bunu anlatabilirim bilmiyorum ama bu şekilde e, çalışmalarım devam, devam edecek. E, bu Bu solfej de bu arada yine istek listemde olan bir solfejdi. Asla göz ardı etmiyorum. O istek listesindeki tüm solfejler yavaş yavaş yapılacak. Er ya da geç. Bunun, Bundan şüpheniz olmasın arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki bir hafta sonra yeni yıla giriyoruz. iki bin on yedi geliyor. Dileğim mutlu, huzurlu, sağlıklı, neşeli, suratların güldüğü, geleceğe dair planlar yapabildiğimiz, benim için de geçerli bu. Büyük ihtimal sizin de aranızda böyle benim gibi e, geleceğe dair kaygıları olan kişiler vardır. Biliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar umarım e, geleceğimiz daha aydınlık olur, daha parlak olur. E, bizim üzerimize düşen görev e, yani gücümüzü, enerjimizi yitirmeden ayakta durabilmek. Bunun dışında söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu, mutlu olsun. Ee, ne kadar kötü zamanlar atlatmış olsak da kendinizi motive edecek şeylerden uzak durmayın. Ee, lütfen arkadaşlar böyle e, sanata, sanatçıya, şarkıya, söze, besteye, güfteye, işte resama, heykeltıraşa, balerine, işte ne bileyim yani sanatın her dalına arkadaşlar ne olursa olsun sporcuya, hepsine e, saygım sonsuz. Siz de e, saygı göstermeye çalışın. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani verebileceğim e, sözler, kelimeler bunlardı size. E, bunun dışında e, gene yorumlarınız benim için değerli ve önemli. Klasik bir YouTuber kapanışı yapayım. E, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, e, işte beni desteklemeyi asla unutmayın. Videomu beğenin, paylaşın. Diğer sosyal paylaşım platformlarında, nota paylaşım platformlarında, işte solfej paylaşım platformlarında paylaşırsanız daha çok kişiye faydamız olur. E, bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, hepinizi seviyorum. Öpüldünüz. Hoşça kalın.